Evet sayın abilerim ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu, geçen hafta çektik, bar neden düşer dedik. Bu hafta da bar neden yükselir konusunu işleyeceğiz. Çünkü geçen haftaki video güzel, güzel rağbet gördü, güzel izlendi. Hakeza tam tersini, nötrünü çekelim dedik. Videoyu geçmeden önce sizlere zahmet kanala abone olup beğenip yorum atmayı unutmuyorsunuz. Hoş geldiniz. Evet, geçen haftaki gibi marka, model, renk, işte efendime söyleyeyim ürün kesinlikle fark etmeksizin kombilerin geneli hakkında konuşacağız. Bar yükselmesinin toplamda iki sebebi var. Bunu cebinizde dursun. Birinci sebep durduk yere. Yani cihaz çalışıyor veyahut da çalışmıyor. Yani her halükarda sürekli su yükseliyorsa, bir saniye rejiden bir şeyler var.
Musluğu unutma.
Dur onu geleceğim şimdi. Oraya da geleceğiz. Birinci sebep durduk yere yükseliyor. Tamamen durduk yere. Yani sıcak suda, petekte çalışırken veyahut da hiçbir şekilde çalışmazken sürekli gıdım gıdım yükseliyorsa, yani ama bu yükselme şöyle takribi 3-5 saatte bir 4'e kadar zorluyorsa sayacı ve alttan su damlatmaya başlıyorsa bunun sebebi plakalı eşanjör ve doldurma musluğudur. Şimdi ikisini de ayırt edemezsiniz. Ona kesinlikle bir usta bakması lazım. Fakat plakalı eşanjör dedik ve musluk dedik. Fakat her zaman buna plakalı eşanjör veyahut da musluk demeniz tamamen saçma olur. Çünkü cihazlar da kendi içinde ikiye ayrıldığından dolayı bar yükseliyor. Aha, o gözlüklü dedi ki plakalı, öyle bir şey değil. İki tipte kombi var. Bu bizim bu hani bar yükseliyor konusunu ayrı bir tutun. İki tip kombi var. Bir, çift eşanjörlüler ve iki, tek eşanjörlüler. Cihazınız durduk yere yükseliyorsa çift eşanjörlülerde plaka eşanjör ve musluktur. Ama hani ustam hani bendeki musluk mu plaka eşanjör mü dersen onun cevabını veremem. Fakat ikisini bir, yani bir usta gelip baksa o ikisinden biri olduğunu anlar. İkincisi, tek eşanjörlü cihazlarda eğer ki durduk yere bar yükseliyorsa cihazı kaldır çöpe at demektir. Çünkü ana eşanjörü içten bir delik meydana gelmiş ve cihaz durduk yere sürekli bar yükseltmeye devam ediyor demektir. Bu durumlarda yani cihazınız hem tek eşanjörlü hem bar yükseliyorsa ortalama 3000 ile 6000 arası bir masraf açacağında ikinci el veyahut da durumun varsa 0,1 cihaz alman senin için çok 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 daha mantıklı. Ha yok, sen cihazından memnunum, ben bunu böyle kullanırım dersen masrafı yap kullan. Burada herhangi bir dert tasa yok. Birincisini işledik. Yani durduk yere her zaman bar yükseliyorsa dedik plakalı eşanjör, musluk veyahut da ana eşanjör dedik. İkinciye geçiyorum.
Sen sadece kullandığın esnada, yani girdin duşunu aldın çıktın bar 1,5'tu 2 oldu. Veyahut da petekler aldın gittin televizyonun karşısına bir çekirdeğin kolanı yedin. Döndün yine bar 3 oldu. Yani sadece çalışma esnasında cihaz barı yükseliyorsa, her kombi için geçerli bu arada, X bir marka model yok. Bu değildi. Yine genleşme tankına tekamül eder. O dirsek hani ucu değer bir sızlar ya. Şu an öyle bir şey oldu ya. Yine tanka tekamül eder. Lafın fazla uzatmadan hani geçen hafta niye düşüyor dedik, bu hafta neden yükseliyor dedik. Toparlıyorum. Ben size bunları anlattım diye de size zahmet gerçekten kendi başınıza bu işi yapmaya kalkmayın. Çünkü hani sonu hüsran oluyor. Gerçekten hüsran oluyor. Çünkü buradaki duyduğunuz 3-5 cümleyle iş yapmaya başlayınca sonu kesinlikle hüsran oluyor. Bunu deneyimledik. Hatta bunu bizzat yaşadık diyebilirim. O yüzden katiyen sizin ellememenizi tercih ediyoruz diyelim. Konuyu da noktalandırıyorum ama Samet Usta video uzun oldu, çok konuştun, işte anlamadık derseniz yorumlarda bizim çocuklar seve seve sizleri karşılamayı, cevap vermeyi seviyorlar. Seve seve biraz devrik oldu.
Tabii.
Tamam.
Anladılar.
<laughs> Açıklama kısmına ve aynen bir direkt ekrana iletişime dair her bir şey bıraktım. Kombiniz arızalı, dertli, tasalıysa ve bize yakınsanız şu anlık 4 bölgeye hitap ediyoruz. Beylikdüzü, Büyükçekmece, Esenyurt ve Avcılar bölgesine 7/24 hizmetimiz mevcut ve bize yakınsanız seve seve 7-8 kişilik 4-5 arabalık ekibimizle gelip cihazınızı, probleminizi gidermeyi isteriz. Çok güzel reklam yaptım.
Güzeldi.
Güzel reklam yaptım.
Güzel. Hele o ayrıntılar 4-5 araba 7-8 eleman.
Varsın.
Varsın. Bu piyasada varsın sen.
Varsın. Eyvallah.
Varsın.
İyi akşamlar.